Evet sevgilim. Bil bakalım seni nereye getirdim. Bilmem. Burası Barcelona'nın en meşhur oteli. Plaza Catalunya. Pardon? Ee, Bonanit. Ben bin Guda. Heh, iyi akşamlar. Otelimize hoş geldiniz diyor. Hı, İspanyolca mı çok iyiymiş? Katalanca. Catalanca nereden biliyorsun sen? Ee, bir aralar bir manita çok takılıyorduk. O yüzden sık sık buraya geliyor. Anladım. Sen gel. Ben sana şimdi göstereceğim Katalanca'yı. Sen gel. Geliyorum. Sağ ol. Dur dur, nereye? Ne oldu, ne yaptın? Güzelim ben yıllardır bu anı bekliyorum ya. Ne? Ya dur ne yapıyorsun? Dur bir yerini inciteceksin. <laughs> Galiba inciteceğim, sen kaç kilo oldun ya? Bana bak, gebertireksin ya. <laughs> <laughs> Niye yaptın sen bunları? Ee, sen mutlu ol diye. Ben zaten mutluydum olsun. Daha çok mutlu ol. Daha da çok mutlu ol. Ayşe, odaya baksana ya. Çok güzelmiş bir Asıl, asıl güzel olan sensin güzelim. Sen olmasan bu odanın ne manası var? Ha? Bu fani'nin ne manası var? Ya öyle değil mi? Öyle. Nefe. Bana söz ver. Bir daha hiç ayrılmayalım oldu mu? Sonsuza kadar birlikte olalım. Söz. Söz. niye çağırdın beni? Gelsin içeri. <laughs> ne haber? İyi. <laughs> Mevzu ne? Efendim? Söyledin değil mi? Bu saklanacak bir şey değil gibi. Konuşalım da bundan sonra ne yapalım onu bilelim bari. Allah! <laughs> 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 evet. Ne içiyoruz? İkimize. Bunca yıl sonra tekrar bir araya gelmemizi içelim. Tamam. Aşkımız o zaman. Aşkımız. <laughs> Dans eder misiniz? Olur. O zaman radyo çal. Bir dakika, bir dakika. Ne radyosu ya? Canlısı dururken ne radyosu? Ne canlısı? La musica. Şaka yapıyorsun. Nasıl yapar bunu ya? Haber vermeden bir anda çekip gidemez. Ben de söyledim ama dinlemiyor ki adam. Hiç boşveriyor ama kendini. Anlamıyorum. Bunu nasıl ya nasıl yapar? Yani kız o kadar üzülecek ki. Bence konuşmamız lazım Aslı'yla. Ben de öyle düşünüyorum ama... ...adam beni öyle bir arada bıraktı ki yani. <laughs>